Beşinci meziyeti cezalet. Kur'an bazen tagayyüre maruz ve muhtelif keyfiyata medar maddi cüz'iyatı zikreder. Onları hakaik-i sabite suretine çevirmek için sabit, nurani külli esma ile icmal eder, bağlar veyahut tefekküre ve ibrete teşvik eder. Bir fezleke ile hatime verir. Birinci mananın misallerinden mesela Âdem'e bütün isimleri öğrettikten sonra eşyayı meleklere gösterdi. Eğer iddianızda doğru iseniz bunların isimlerini bana söyleyin buyurdu. Melekler seni her türlü noksandan tenzih ederiz dediler. Senin bize öğrettiğinden başka bilgimiz yoktur. Muhakkak ki alim ve hakim olan sensin. Bakara Suresi 31-32. Sadakallahu lazim. İşte şu ayet evvela Hazreti Adem'in hilafet meselesinde melaikelerin rüçhaniyetine medar onun ilmi olduğu olan bir hadise-i cüziyeyi zikreder. Sonra o hadisede melaikelerin Hazreti Adem'e karşı ilim noktasında hadise-i mağlubiyetlerini, mağlup olmalarını zikreder. Sonra bu iki hadiseyi iki ismi külli ile icmal ediyor. Yani alim ve hakim sen olduğun için Adem'i talim ettin, bize galip oldu. Hakim olduğun için bize istidadımıza göre veriyorsun. Onun istidadına göre rüçhaniyet veriyorsun. Yani meleklerin kabiliyetine göre, Hazreti Adem'in kabiliyetine göre, hepsinin kabiliyetine göre Allah onların bilmek istediğin kendisinin Allah meleklerin verdiği ilim onların bilmesini istediği kadar. Cenab-ı Hak Adem Aleyhisselam'a da kendi ilminden bilmesini istediği kadarını Hazreti Adem Aleyhisselam veriyor. Ve hepsine de aynı anda veriyor. Hepsi de farklı şekilde de anlayabiliyor. Aynı şekilde de anlayabiliyorlar. Ama hepsinin belli bir sınırı var. Yani alim ve hakim sen olduğun için Adem'i talim ettin, bize galip oldu. Hakim olduğun için bize istidatımıza, kabiliyetimize göre veriyorsun. Onun istidadına göre rüçhaniyet veriyorsun. İkinci makamın misallerinden mesela ehli hayvanlarda da sizin için birer ibret vardır. Onların karınlarında kan ile fışkı arasından çıkan ve içenlerin boğazından kolayca geçen halis bir sütle sizi besleriz. Nahl 66. Onda insanlar için şifa bulunur. Düşünen bir topluluk için şüphesiz bunda bir delil vardır. Nahl 69. İşte şu ayetler Cenab-ı Hakk'ın koyun, keçi, inek, deve gibi mahluklarını insanlara halis, safi, leziz bir süt çeşmesi, üzüm ve hurma gibi masnuaları da insanlara latif, leziz, tatlı birer nimet tablaları ve kazanları ve arı gibi küçük mucizat kudretini şifalı ve tatlı güzel bir şerbetçi yaptığını ayet şöylece gösterdikten sonra tefekküre, ibrete, başka şeyleri de kıyas etmeye teşvik için düşünen bir topluluk için şüphesiz bunda bir delil vardır der, hatime verir.